Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, bir kilit işareti, yani anahtar deliği işareti, yani kasa işareti, yani kısaca para işareti, kesin para işareti demektir bu anahtar deliği. Şimdi arkadaşlar, taşların üstündeki çatlaklar tesadüfen yapılmaz. Üzerindeki delikler tesadüfen yapılmaz. Her şeyin bir anlamı var. Şimdi gördüğünüz gibi sol taraftaki anahtar kilit işareti, sağ taraftaki kare ise bu da oda işareti. Yani bir oda var, bir kapı var, aç burayı, kır burayı, al parayı diyor. Şimdi buraya bir çatlak işareti koymuş arkadaşlar. Bu çatlak oradaki bir derenin ya da bir yolun, eskiden bir yol varmış ya da bir dere ya da kuru dere ya da bir arazinin kenar şekli gördüğünüz gibi bu şekilmiş. Tabi bu kayada yön veren, mesafe veren işaretler de var da işaret tam net değil. Diyor ki yani bu kuru dere ya da ıslak dereye şekli bu diyor. Ben diyor bu yuvarlak daire olan yerlere 3 adet küp koydum diyor. Para koydum, altın koydum diyor. Bu derenin bu şeklini bulacaksın ve sarı dere ile sarı daire arasında çubuk, define çubuğu kullanarak o 3 kasayı bulacaksın.